Herkes beni sevmesin.
Arkadaşlar, Karabük Safranbolu'dan gelen Hüseyin kardeşime bak Atak aracı böyle güzel de bir araç.
Sevgi dilendiklerim değil, sevmenin kıymetini bilenler sevsin. Kalbimi kırsa da iyileştirmeyi bilenler sevsin. Her halimi bilenler, severken de hatamı görenler sevsin. Okyanuslarında boşa kürek çekeceklerim değil, limanımızdan birlikte yol alabileceklerim sevsin beni.
Çekiş problemi vardı Hüseyin kardeşimin aracının çekiş problemini giderdik. Hüseyin kardeşimle yol testi yapıyoruz. Bakın arabayı da tanıyın. Güzel bir Atak. Bin Hüseyin direksiyonuna.
Çok teşekkür ederim Hakkı Usta.
Geç. Şimdi devam et Hüseyin kardeşim. Arabanın eski haliyle yeni halini bir kıyaslayalım. Bir 100, 100, 110 bir yap. Yine burası test rampa yolu. Hüseyin buraya gelirken kaçı geçmiyordu araban?
Arabam 70'i geçmiyordu. 70'ten devir düşüklüğü vardı araçta.
Şimdi Hüseyin rampa yukarı şimdi bir 100-110'la gidecek.
Belli zaten. Oo.
Bakın buradan da kilometresine bakın. Bakın buradan da canlı görün. Burası rampa. Al altıya Hüseyin. Rampa yukarı vites değiştiriyor. Nasıl olmuş Hüseyin?
Çok teşekkür ederim Hakkı Usta. İşçilik, ilgi alaka çok on numara.
Burası rampa. Burası bu araç biliyorsunuz halk otobüsü Ataklar. Ama bu firmanın arabası olduğu için kendi işlerinde kullanıyorlar.
Evet.
Nasıl fışkırıyor değil mi Hüseyin araba?
Çok sağ olun.
Bir vites de arıyor da yok.
Evet.
<laughs>
Maalesef.
Gelirken 70'i geçmiyordu, hemen unuttu.
Ya şöyle ya.
Nasıl olmuş?
10 numara.
Arabanın çekişi mekişi gördüğünüz gibi 100, 110, 120 gidiyor ya.
Daha istiyor yani. Gaz istiyor daha.
Bir de bunu durdurmak lazım şimdi.
<laughs> Evet.
<laughs> Hızını alamadı. Kaç saatte varın Karabük'e? Safranbolu'ya.
Allah'ın izniyle 2,5-3 saatte oradayım.
Daha 3 saatte diyor ya. Tamam Hüseyin kardeşim, var mı söyleyeceğim bir şey?
Allah razı olsun. İlgi alakamıza Hakkı Usta. Hem tanışmış olduk. Karabük Safranbolu'dan geldim ben.
Ayağına sağlık. Teşekkür ediyoruz. Herkese kolay gelsin arkadaşlar. Aracımız biliyorsunuz Karsan Atak. Çok güzel bir araçlar. Bu araba da daha güzel. Güle güle kullansın Hüseyin kardeşim.
Allah razı olsun.